Yapı şeklini görüyorsunuz değil mi dostlar? Ya burada bir hamam fiyatı öğrenmek istiyorum ama dur bakalım nerede denk gelir. Şu anda herhangi bir yerde denk gelmedi. Denk gelirse hamam fiyatını da öğrenmiş oluruz. Sorarız. Abilerim çalıyordu, çalmayı bıraktınız ama yani.
Bayrağa bak.
Ha, Kazakistan. Nasılsınız? İyisiniz, hoşsunuz. Ha?
Where from?
Türkiye.
Turkey.
He.
Bayrak satacak.
Ha, Türkiye'nin bayrağı var orada. Ama aşağıya koymuşsun.
Ay Turkey.
Bak da abicim ne saldı.
Turkey, Turkey.
<laughs>
You from Kazakistan?
Kazakistan.
Ha.
Türkistan.
Nasılsın? Hoşsan?
Ha?
Hoşsan. Nece sen? Ya unutmuş dayım ya. Ha?
Burak Bey.
Dinle. Turkey, Turkey.
Türkiye, Türkiye.
Sen Turkey?
Ne o da Türkiye.
Ver öyle ya bak.
We half Turkey, half Bulgarian.
<laughs> Bulgaryan yok ama.
Me.
Bakın böyle kıyafetlere bakın. Dayı almayacağımızı öğrenince bizden vazgeçti. <laughs> Ha işte hamamlar bölgesi diyor, bet diyor ama üst taraf galiba. Yani bu iş turistikse eğer, yani şöyle söyleyeyim. Gürcistan'ın devleti bu tarz adamları burada giyindirip, kuşandırıp o adamları burada çalıştırabilir. Bu adamlar ekstra birilerinden para alırsa alır, almazsa da yani birilerini zorlamanın da bir anlamı yok. Türk bayrağını çıkarttı, bana Türk bayrağını satmaya çalışıyor. Ben Türkiye'den geliyorum zaten. Bir ton bayrak var. Yani niye senden Türk bayrağı alayım? Ne gerek var? Neyse biz devam edelim konumuza. Ha işte şurada bir hamam var işte bak o şey çıkıyor zaten. Buradan giden bir arkadaş hatırlıyorum ben. Buradan böyle gitmişti. Nereye gittiğini hatırlamıyorum ama bir yere doğru girmişti buradan.
Burak girdi.
He?
Burak.
Burak girdi değil mi?
Burak girdi. Bak.
Gizli bir yere girdi çünkü.
Evet. Burası mıydı? Orası mıydı?
Burası burası. Kesinlikle burası.
Buralar.
Hatırlıyorum ben.
Ama tabii o zaman kalabalıktı bayağı bir. Alışveriş falan.
Buradan bir yere girdi ama nereye girdiğini hatırlamıyorum. Kalenin içine mi girdi?
Biz de giriyoruz bakalım. Gidelim.
Böyle devam ediyor arkadaşlar yol ama çok güzel ya.
Ben çok iyi. Her şey.
Böyle devam edelim. İleride bir şelale var. Burada insanlar geliyorlar, böyle geziyorlar. İsterseniz suyun kenarına da inersiniz. Suyun da tadına da bakabilirsiniz.
Yani ben Ganj Nehri'nin tadına bile bakmış bir adam olarak. Yani Hindistan çayı çok da severim bu arada. Sütlü çay. Ama içerisindeki su Ganj Nehri'nden alınıyormuş. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Bilenleriniz vardır muhakkak. Ben içtikten sonra öğrendim. <laughs> Son olan ben ne içtim falan filan deyip böyle bir tükürmüşlüğüm var ama yani içtik artık. Neyse, arka tarafları değil de ön tarafları gösterelim. Daha güzel manzaralar var burada. Tabii emniyete alınmış kayaların. Güzel bir şelale de var. Tam dibine kadar gidemiyorsunuz ama bir yerde duruyor. Ama güzel yani. Yol üstünde de içecek bir şeyler isterseniz kahve var, nar suyu var. Gibi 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 şeyler de var. Hello. <laughs> Çok mu çekinerek gitti de. Türk müydü? Değildi adam sanki. Kadın Türk'e benziyordu da. Dedikodu yapıyoruz bu arada. <laughs> Bu da Bangladeş ya da Hindistanlı. Aa, işte şelale burası. En dibine kadar inelim. Gamarjobar. Bu arkadaş da burada şey yapıyor. Fotoğraf çekip para kazanıyor. Bu fotoğraf yani burada gelip rahatlıkla eğer makineniz iyi değilse arkadaş size yardımcı olabilir. Belli bir para karşılığında fotoğrafını çekebilir sizin. Anında da size iletir. Güzel bir şelale. En azından şehrin merkezinde böyle bir yer olması büyük avantaj. Çünkü bu tarz yerler genelde Türkiye'de çok da korunduğunu söyleyemem arkadaşlar. Yani çok böyle korumuyorlar. Yani biz tarihe biraz zarar verme alışkanlığı olan bir milletiz maalesef öyle. O yüzden böyle güzel yapıları, güzel yerleri korumak çok önemli. Her an kafanıza taş düşebilir mi? İmkanı da var yani. Ben göstereyim şöyle size. Emniyetini almışlar ama yani net değil çünkü yukarıdan kuşlar da kafanıza bir şey düşürebilir. Şimdi hemen buradaki köprüde de böyle kilitler var. Yani bunun ticaretini de iyi yapmışlar aslına bakarsanız. Yani ticarete de dökülmüş bu iş. Bakın abi, binlerce kilit. Bu ne kadar sevenin karşılığı olmayan sevgisi varmış. Herkes bir şekilde bir kilit bağlamış. Ama aynı dükkandan almışlar bütün kilitleri. <laughs> Şimdi şöyle şuradan merdivene yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım daha güzel bir manzara çıkacak mı önümüze? Niko.
Şöyle merdivenlere çıkmayı hiç sevmiyorum. Başım dönüyor çünkü. Hamam fiyatlarını soramadım. Ama sorarız, daha buradayız. Bakın burada da yeni yeni kilitler asmışlar. Şimdi böyle buradan içeri doğru süzülüyoruz. Bakalım nereler çıkacak karşımıza. Bu arada o işte M2 top vardı. Balon. Onu da böyle havalandırmışlar. Bu arada evler çok lüks burada ya. Çok iyi ya. Çok güzel evler gerçekten. Sokakları da çok güzel. İşte burada yaşayan Gürcüler 100 sene falan yaşıyorlar ortalama. 100, 110. Ölmüyorlar abi. Burada yaşayınca ölmüyorsun yani. Sıkıntı yok, dert yok, tasa yok. Bu arada yani o kadar kötü bir yere indi ki yol. <laughs> Hiç oradan çıkmaya gerek yokmuş aslında. <laughs> Burası da böyle hamamlar bölgesi. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların biraz önce de Beşiktaş Divan Kurulu üyesi ve onun eşine de anlatmış olduğumuz gibiydi durum. Bu da ya ben anlamadım bunu yani. Bu kim yapmış bunu? Dostlar burası bu arada hamammış ya.
Şimdi
Sülfür hamamı dedikleri o ünlü hamam burasıymış.
İçerisi kafe herhalde şu an.
Üst tarafı kafe. Yok yok, komple hamam.
Customer only diyor.
Ha. Belki kafe olarak da işletiyor olabilirler. Orada bir evlilik teklifi olmuş. Şu anda <laughs> onun düğün fotoğrafları çekiliyor galiba. Ya da evlilik teklifinin fotoğrafları çekiliyor. Bilmiyorum, ben çok iyi görüyorum da kameradan siz nasıl görüyorsunuz onu bilmiyorum. Ha, güzel fotoğraflar çekiyor ama çocuk yoruldu yani. <laughs> Bu arada yani kız biraz kilolu. Yani kilolu derken böyle balık etli. Yani böyle 70-75 kilosu var. Çocuk da slim fit bir çocuk. Yani en fazla olsun 65-70 kilodur. Fotoğrafçı da fotoğrafı çekene kadar çocuk yoruldu. <laughs> Artık bir inse dedi, kurtulsak diyor abi. <laughs> Aracın tatlılığına bakın abi. Aracı böyle yapmışlar.
<laughs> Burada da kabak vardır. Ne var burada? Ha, şey var. Ha, hazine var burada. Öyle devam edelim dostlar. Burası da Botanik Garden'a gidiyor. Bu dilenciler kesinlikle Gürcü değil. Kesinlikle değil. Burası da bir zenginin evi galiba. Aynen, koruması da var. Yani Allah'tan koruma bana bakarak güldü yani. <laughs> Ben korumalar daha sert olur biliyorum. Bu biraz daha iyiydi. Ama dev gibi adamdı yani.
Aynen anlaşılıyor abi.
Ha. Kulağında kulaklık Amerikan var böyle buradan. Evet. Bütün şeyleri hallettik, tamam. Biz okuldayken çok yapardık. Burada da varmış bu adet. Pikniklerini yapmaya gidiyorlar şu anda. Öğretmen eşliğinde. Botanik Park'ta yapacaklar galiba. Arkadaşlar yorucu oluyor yani. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Eğim bayağı var. Yavaştan nefesi başka bir yerimden almaya başladım ben mesela. Ama görmek de lazım, göstermek de lazım. O yüzden gelmişken burayı gezmezsek olmaz. Acayip dilenci var burada ya. Çok fazla. Müslüman. Zaten Müslümanlar dilenci olmuş genelde burada. Herhangi bir Gürcü falan yok.
Camiye bak, caminin önü ne kadar çok.
Ha, Cuma Mescidi.
Hı.
Cuma Camisi dostlar burası. En azından buraya geldik ama bu Cuma Camisi'nin minaresi çok enteresan geldi bana. Aşağıdan öyle gözükmüyordu. Biraz kilise gibi duruyordu. Yukarıya gelince camiymiş meğerse. Camide çok dilenci var. Caminin kapısı dolu. Çok yorulduk. Türkçe biliyor musun? No? <laughs> Too many Turkish people here. <laughs> Ha, abla çok güzel gülüyor.
Ice wine. Wine ice cream.
Wine ice cream.
Şarap dondurma. Together, beraber. Inside.
Oh.
All right.
<laughs> Yeah, little little. <laughs> Çok da güzel giyinmişti.
Güzel. Böyle muhabbet olacak işte.
Abla tatlı tatlı. Bu arada şeyli, içinde şarap olan ice creamler var.
Gürcü çocuklar geldiler. Oo, baksana şuradan yukarısı ne kadar güzel. Bir botanik gardına doğru gidiyoruz. Şurada da diğer kilisenin olduğu yer ama çok yukarıda arkadaşlar. Bir de yeni yeni binalar yapılıyor şu anda. Muhtemelen otel vesaire, bunların hepsi şu an yapılıyor buraya. Dostlar geldik Botanik Garden'ın girişi 4 lira ama bildiğin şey işte bu Gürcüler için bedava bu arada. Bizim için pahalı. Bizim için paralı. Ha 4 lira bir şey değil de yani botanik bahçesi, başka hiçbir şey yok içinde. Bir espri yok yani. Bir esprisi olmayan bir şey de yani o kadar para harcamanın gereği yok. Ben belki dedim hani kaleye çıkılabiliyorsa, arkamda gördüğünüz kale yarın 12'den itibaren açılacakmış. Kaleye çıkılabiliyorsa belki dedim kaleye gideriz. Ama dedim yani kaleye gidemiyorsak bir anlam ifade etmiyor benim için. Oo, bu arada aşağısı fena gözüküyor. Fena. Neyse. Devam edelim bakalım dostlar. Dediğim gibi botanik bahçesini görmek için dünyanın her yerinde bir sürü botanik bahçesi var. Bir farkı yok yani. Bir fark yaratacak bir şey değil. O yüzden botanik bahçesini es geçtik. Aşağı doğru iniyoruz çünkü kalede kapalı. Maalesef. Bu Narikala Kalesi'nin bir yolu var burada ama ben yani böyle kapıdan öyle atladım. Cam mam bir şey yoktu. Belki bakalım nereye kadar gidiyor. Ya da şehri tam üstten görebileceğimiz bir nokta varsa oradan da şehri gösteririm size. Şu anda gidiyor yol. Gidiyor gibi gözüküyor. Herhangi bir kısıtlama yok. Kalenin içine giremiyoruz çünkü kale şu an görmüş olduğunuz gibi restorasyonda. Ha, böyle bir şehir görüntüsü alabileceğimiz bir yer mevcut. Oradan da teleferikler var. Çünkü teleferiklerin mantığını ben daha önce okumuştum. Ondan önce şunu söyleyeceğim. Yani minarenin hiç böyle minareyle hep alakası yok gibi duruyor. Şey diyecektim, ben bir yerde okumuştum. Normalde teleferiği tek yön alabiliyorsunuz. Ha, illa da çift yön almak zorunda değilsiniz. Bu arada elektrik prizleri var burada. Telefonunu şarj edebilirsin yani.
O ne alaka o?
Ne bileyim. Adamlar koymuş bak bu şeylerde, direklerde var. Hem de bayağı var yani.
Voltajı yüksek de olabilir. Geliyor geliyor, elektrik var. Hamam bölgesinde buradan daha net görüyoruz. Bugün bayağı güzel bir geziydi. Hemen hemen Old Tbilis'i tamamen gezdik. Bakın böyle bir yere doğru geldi. Teleferiklerin olduğu bölüm. Buraya araba çıkıyor bir yerden.
Çıkıyor abi.
Ha, hadi ya. Biz yanlışlıkla gelmiş de olabiliriz ama.
Yok, şey gideceğiz. Kalenin girişi.
Kapalı mı orası?
Burası kapalı. Normalde de kapalıymış zaten. Böyle bir yol yokmuş. Bu yol sadece ya kaleye çıkıyor ya da
Bu arada kale çok güzelmiş. Restorasyonu bittikten sonra bir gelmek de lazım. Ama ne zaman biter Allah bilir. Bakın o top da havalanmış durumda. Biz de çok güzel yerdeyiz. Şehrin en güzel gözükecek yerlerden birisi yani. Hakikaten güzel. Şuralardan aşağı doğru ineriz. Buradan yukarı doğru çıkmak zor da. <laughs> İnmek kolay olur. Kaleyi de böyle arkama alayım. Öyle gayet güzel bir görüntüsü var kalenin. Şehirde böyle gözüküyor dostlar. Şu an çıkılabilecek en yüksek noktasına çıktık biz şehrin. Tabii şurası da var ama içinde birileri mi geziyor?
ona bakıyorum. Belki oradan o şeye geçebiliyor muyuz acaba?
Yoksa çalışanlar mı acaba? Bilmiyorum, deneyelim mi be?
Zaten en fazla kovmaya meydana park, orada da meydan var.
En fazla ne olur, kovarlar bizi ya. Teleferiğin olduğu bölüme gidiyordur belki.
Evet, belki oradan gidiliyor.
Yani böyle bir deneyelim şansımızı, ne olacak? En fazla giremezsiniz der.
Biz de nereye gidiyorsunuz diye.
Kapalı der. Nereye gidiyorsunuz der.
Ya.
Sonra biz de döner geri gideriz.
Yani girmeyin.
Ama Narikala Kalesi'nin içerisine girmedik demeyiz yani. Bayağı da yokuş ha. <laughs>
Abi bunlar manyak ya.
Sert yokuşlar. Kaleyi nereye yapmışlar değil mi? Ama işte şey olması için.
Koruyacağız diye. Bu da turlar ya. Pişir pişir. Binlerce, yüz binlerce lira. Belki Değil mi ya?
Dede çalışıyor.
Şantiyeye geldik ya.
Vallahi şantiyeye geldik. Neyse gelmişken şu üstten bir görüntü alırız ya. Orada biri var.
İşte yelek var. Şantiye yeleği. Şantiyeye geldik.
He, şantiyeye geldik arkadaşlar bu arada da.
Yemedim lütfen.
<laughs> Kaleyi en azından en net görebileceğimiz yerlerden birisi bu oldu. Öyle bir kale. Yarın bitiyormuş zaten, yarın açılacakmış. <sighs> Ama iyi çıktık buraya kadar. Burada restorasyon yapılan bölümler de var. Farklı oturma yerleri falan, kafeler yapılıyor galiba. Restorasyonun amacı o. Geçebiliyoruz mu oraya? Kimse bir şey demiyor ki.
Bilmiyorum ki ya. Teleferiğe gitmeye çalışıyorum ben de. Burada yol yok. Yok.
Can I go this here? Didi Madloba. <laughs> Gidebilirsiniz dedi. Gel gel.
Close diyor.
No.
Diyen de yok.
Can I go dedim. Okay dedi. Sıkıntı yok dedi. Git dedi.
Kiliseye gidiyoruz. Kilise açık ya abi, baksana.
Kilise açık değil ki.
Bak yazılar var ya, yeşil tabelaya bak. Kilisenin girişini gösteriyor.
I just wrote church.
Kilise açık.
Açık değil. Halen daha bitmemiş. O arada kilisenin içine girdim orada. Gürcü arkadaşlar vardı. Onlardan rica ettim. Onlarda sıkıntı yok dedi. Kilise. Ha, kilisenin girişi açık. Dostlar. Wow. Gerçekten çok güzel kiliseymiş. Wow, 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 wow. Ben çok beğendim. Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği bir görsel de var burada. Buraya geldiğim için mutlu oldum ama. O kadar yolu çıktığımıza değdi. En azından.
Yani girebileceğimizi tahmin etmiyordum ama girdim. Bir de üzerine video çektim abi. Harika içerik. Mükemmel içerik. Şimdi dışarı rahatlıkla çıkabiliriz. Açıkmış giriş.